Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizler karşısındayım arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu atmamızdan ve güzel oyuncu Sıla Türk oğlundan yeni paylaşım geldi ben de o güzel paylaşımı kanalımda video halinde sizler için sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videomu sonuna kadar izlersiniz umarım videomu beğenirsiniz Şimdi işimden bu kadar olsun. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.